Selam arkadaşlar, merhabalar.
Merhaba canım.
Nasılsın Muratcığım?
Ritim atıyorum sana.
Evet. Bir perküsyon geçmişiniz var mı?
Evet, daha önce bak benim hayalim ilkokuldayken darbukacı olmak vardı. Diyordum ki
Üniversiteye ama üniversiteye geldiğinde de öyle Hüseyin Kağıt'ın arkasında darbuka çalmak gibi bir hayalim vardı.
öyle bir hayalim vardı.
Evet.
Yani benim için dersler işte coğrafya, fiziki coğrafya dışında en büyük hayalim neydi?
Evet. Darbukacı olmak.
Darbukacı olmaktı.
Evet. Hatta üniversitenin ilk zamanlarında Gazi Üniversitesi'nin içerisinde yer alan antik değil mi? <laughs> Öyle diyelim. Antik amfi tiyatro içerisinde perküsyon sanatını icra ediyordu.
Sana da bu da Çankırılı olduğu için dedim ki sen de dedim hani Çankırıların bu konuda yetenekleri yüksek <laughs> diyerek bunun eline de bir darbuka tutuşturmuştum.
Evet. Evet.
Bir süre çaldık ama tabii o kendisi bu yolda ilerlemeyi tercih etmedi. O daha çok işte piyano, yan flüt, gitar kendini geliştirdi.
Evet. Evet. Piyano konusunda bir tık biliyorsun, bir tık ilerlettim. Evet.
İki tane parça çalıyor piyanodan.
Evet, <laughs> teşekkürler.
Sonra ben Türk Halk Müziği Korosu'nda darbuka, evet, Burak Sertaç'la beraber biliyorsun.
Perküsyon, evet. Evet.
<laughs> Şimdi peki de buradan nasıl Türkiye'de ekonomiye bağlayacağımızı çok merak ediyorum.
<laughs> Kardeşim bu şununla alakalı. Demek ki ekonomik anlamda çok ciddi sıkıntıların yokmuş ki sanatsal aktivitelere kendini yönlendirebilmişsin.
Heh. Ha. Ya da ekonomik anlamda sıkıntım varmış, sanata da çok büyük bir ilgim varmış ki piyano alamamışım, onun yerine en ucuz enstrüman olan darbukayı almışım.
Evet. Evet, darbukayla yola başlamışsın.
Evet.
Doğru, evet. O zaman buyur.
Evet, Türkiye'de ekonomi arkadaşlar konumuz. Anladığınız üzere, girişten anladığınız üzere. Peki Türkiye'de ekonomiyi neler etkiler? Bundan bahsedeceğiz bugün.
Heh.
Mesela coğrafi konumu etkiler. İklim etkiler, nüfus etkiler, yer şekilleri etkiler.
Evet.
Şimdi coğrafi konumumuz nasıl etkiliyor? Ben söyleyeyim mi? Hı.
Tabii buyur.
Coğrafi konumuz, bakın arkadaşlar şu Türkiye'nin yerine bir bakın.
Muazzam ya.
Evet, muazzayım mi?
Muazzam.
Ha, ben de muazzayım nereden aklıma geldi?
Aa, muazzayım kardeşim.
O da
Şu muazzayım böyle hızlı söyleyince muazzam gibi değil mi?
muazzam. Bizim arkadaşımız var da.
Ama gerçekten muazzam bir adam.
Çok mükemmel ya.
Evet.
Çok seviyorum kendisi.
Ben de.
Karşım diyor ya bize.
Karşım evet.
<laughs> Kendisi <laughs> Muazzayım Bey İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun.
<laughs> Yanaklarının peki şurasının kırmızılığı ve tatlılığı. <laughs> Evet, aynı yüksek lisans, evet.
Newcastle Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmış. İklim değişikliği üzerine uzaktan algılama çalışmış ve bugün devlet su işlerinde bir mühendis olarak çalışıyor.
Evet. Evet, evet. Çok ülke için verimli bir kardeşimiz kendisi.
Bizi her yerde evet, gururlandırıyor kendisi.
Her daim.
Evet. Şimdi peki coğrafi konumumuzun nasıl bir etkisi var? Şimdi zengin Avrupa var şurada.
Evet.
Değil mi? Şurası şöyle zengin güzel bir Avrupa var.
Ve doğal kaynağı yetersiz bir Avrupa.
Yetersiz. Çok güzel denk gelmiş.
Evet.
Şurada da doğal kaynağı zengin ama kendisi fakir ülkeler var.
Zengin ama kendisi fakir. Bir Orta Doğu ülkeleri grubu değil mi?
Evet. Petrolü var yani.
Doğal gazı var.
Doğalgazı var. Şimdi arada da bir Türkiye var ki bakıyor zengin. Ne yapayım? Aa, ben gelin ki buradan geçelim.
Hadi sivilleştireyim diyor. Emlakçı gibi mi? <laughs> Emlak galerici.
Emlakçı gibi. <laughs> %2 diyor.
<laughs>
Gelenden geçenden %2 diye.
<laughs> Emlakçı, galerici değil mi?
Evet. Şimdi bu coğrafi konumumuzdan dolayı bizim ekonomimiz çok aslında gelişmeye namzet.
Evet, müsait.
Müsait. Çünkü geçiş güzergahındayız.
Evet.
Geçiş güzergahı olduğu için Anadolu geçmişten beri ekonomisi gelişmeye çok açık.
Evet ve işte boğazların varlığı öyle değil mi?
Evet.
İşte buna yönelik bizim de çalışmalarımız var biliyorsun. Mesela İran'dan çıkan tırlar direkt transit ticaretle hemen ne yapıyor? Trabzon limanına iniyorlar hızlıca.
Evet.
Malı bırakıyorlar, geri dönüyorlar. Hiç bizle hiç alakaları bile yok ama biz bundan bile Allah bereket versin.
Kardeş geçiyorsun.
Sakal.
Şöyle diyor ya bizi de gör.
Kardeş geçiyorsun geçiyorsun da <laughs>
Hayır. <laughs> Bizi de gör.
bize gör. Bir çorba parası şuradan. Evet.
Yer şekilleri şimdi yer şekilleri bazen olumsuz etkileyebiliyor.
Evet.
Çünkü dağlık engebeli bir yapıya da sahip olan bölgelerimiz var.
Avrupa'nın en yüksek ülkesiyiz.
Evet. Dünyanın da ortalaması, dünya ortalamasının üstündeyiz.
1132 metre. Evet evet. Üzerisin.
Şimdi bu durum bazen olumsuz etkilere sebep oluyor ulaşımda. Ama olumlu etkilere de sebep oluyor. Mesela farklı iklimler görüldüğü için farklı tarım ürünleri var.
Evet.
Farklı tarım ürünleri de ekonominin gelişmesine sebep oluyor.
Aynen öyle.
Şimdi Türkiye'de muz da var. Ne alaka?
Çay da var.
Çay da var, buğday da var, nohut da var. Helva yapsana, helva yapsana. Değil mi yani?
Evet yani değil mi? Yok yok.
Hepsi var. Yok yok.
Yok yok gerçekten.
Ayrıca bu yer şekilleri turizm için de faydalı.
Evet.
Mesela işte kış turizminde faydalı.
Evet.
Peri bacası, traverten bunların hepsi yer şekli.
Bakıyorsun deniz kıyısında topraklarımız var değil mi? Yaz turizmi gelişimi.
Evet. Arkadaşlar insanda da olduğu gibi ne kadar çeşitliyse o kadar zengin.
Aynen öyle.
Yani zenginliğe namzet yani. Tamam mı? Şimdi geldik iklime. İklim de kısa mesafelerde farklı iklimler görülüyor.
Muratcığım mesela yaz aylarında bile işte mesela git Nisan Mayıs'ta Antalya'da Konyaaltı plajında Baki Beach'te güneşlenebilirsin. Denize girebilirsin.
Ya niye Konya altı demişler? Konya güneyi demesi lazım. Yani coğrafyacı olarak hani altı değil de güney neye göre altı yani?
Konya'nın bir tık altı işte ama yani toplumumuzun yani dayılarımız dedelerimiz söylemiş bunu, ne bekliyorsun?
Benim dedelerim bildiğini sanmıyorum. <laughs>
Konya'nın 22 derece güneybatısına mı desin? <laughs> Ne istiyorsun yani?
Evet.
Bunu mu söylesin yani? <laughs> Samimi bir dede olur muydu o zaman?
Evet.
<laughs> Konyaaltı plajında Baki Beach'te güneşlenirken hemen arkanızdaki Bey Dağları'ndaki Saklıkent kayak merkezinde kayağınızı yapabilirsiniz. İkimiz gittik mesela Antalya'ya ve ben dedim ki Muratçım ben bugün yüzmek istemiyorum. Ne yapmak istiyorsun? Kayak yapmak istiyorum. Ya Muratçım Antalya'dayız yani. Ama var yani böyle bir imkanımız var. Gidip ben orada kayak yaparken sen aşağıda denize girebilirsin.
Yani sırtını dağa verirsen Antalya'da denize görürsün.
Evet.
Sırtını denize verirsen kayağa görürsün.
Kayak merkezini görürsün. Aynen öyle.
Bu kadar. Ya biz size nasıl anlatalım şimdi?
Daha ne diyelim yani. Aynen öyle. Tabii iklimin çeşitliliği değil mi? Farklı çeşitli mikroklima iklim alanların varlığı, farklı tarım ürünlerinin yetiştirilmesini, farklı turizm türlerinin yapılmasını ne yapıyor?
Evet.
Sağlıyor.
O zaman bize de iklim bu konuda ekonomimizi destekleyici bir unsur.
Evet.
Biz bugün Suudi Arabistan'da olup da bu dersi anlatıyor olsaydık böyle bakardık sadece kameraya. Çünkü çöl var zaten.
Evet, başka hiçbir şey yok.
Neyini öveyim ben şimdi çölün?
Ne diyeyim değil mi ya?
Ne çöl?
Çölümüz var, develer var, petrolümüz var. Bitti bu kadar.
Jiple basıyoruz, basıyoruz, hız yapıyoruz, yanlıyoruz.
Evet.
Bu yani bütün ekonomimiz buna dayalı.
Çölde safari.
Evet. Ama adamlar gel gör ki bizden daha zenginler.
Evet. <laughs> Nüfus.
Neyse. Nüfus.
Şimdi nüfusu doğru değerlendirirseniz eğer nüfus sizin için büyük bir güç haline gelebilir. Doğru değerlendiremezseniz de ayağınıza bir bağ olabilir. Türkiye nüfusu Avrupa'nın en genç nüfusu.
Evet.
Yaş ortalaması 32 sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Aa iyi, bizden yüksekmiş.
Evet, hala Muratçığım yaşlanmadık.
Evet.
Ortanca yaşımız 32. Bu oldukça genç bir nüfus. Yani Türkiye nüfusu genç ve dinamik. Peki bu genç ve dinamik nüfus neyi ifade eder? Bir kere size askeri bir güç kazandırır bir. İkincisi ekonomik kalkınma sırasında çalıştırabileceğiniz iş gücü ihtiyacınızı kolay bir şekilde karşılayabilirsiniz. Doğru şekilde değerlendirirseniz ve ülkenin kalkınmasını hızlandırabilirsiniz. Yani bağımlı nüfus oranımız düşük aslında baktığımızda birçok ülkeye göre.
Evet.
Bu da bizim için bir avantaj diyebiliriz sevgili arkadaşlar.
Peki dedin ki kullanalım.
Hı hı.
Devletler işte bunları kullanmak için ekonomi politikaları yapıyor. Diyor ki ekonomi, ben diyor ekonomimi şu şekilde geliştireceğim, şu şekilde düzenleyeceğim ve değiştireceğim diyor.
Evet.
Bunların hepsine beraber ekonomi politikası diyoruz. Ama bir ekonomi politikası yaparken bir ülke ve Türkiye'de aynı zamanda neyi dikkate almak zorunda?
Evet.
Doğal kaynaklarını ve beşeri kaynaklarını iyi kullanmayı planlamak zorunda.
Bilmek evet zorunda. Doğru.
Yani bunun ne demek bu? Benim elimde ne var? SWOT analizi hatırladın mı?
Evet.
Olumlu yanlarım, olumsuz yanlarım, güçlü yanlarım, güçsüz yanlarım.
Olumsuz yanlarım.
Anladın?
Evet.
Şimdi bunu dikkate alacak. Sonra amacımız değil amacımız. <laughs> Amacımız, evet amacımız sanki sen görmüyorsun da amacım.
Farklı bir telaffuz kazandırdığın için teşekkür ederim. <laughs> Evet. Abadımız gibi değil mi?
Evet. <laughs> Şimdi istihdamı arttırmak bir ekonomi politikasının amacıdır.
<laughs>
Ayrıca istikrarlı büyümeyi sağlamak. Yani her zaman büyüme ve ekonomik kalkınmayı sağlamak.
Evet. Ya biz istemiyoruz ki bir yılda %10 büyüyüp öteki yıl %3'e düşsün istemiyoruz. Her yıl %4, %5 büyüyelim. Problem yok. Bir istikrar olsun.
Evet. Evet.
Kurlar bu kadar oynak olmasın.
Evet.
Öyle değil mi Muratçığım? Yani.
Gelir dağılımını da düzenlemek önemli.
Evet.
Şimdi sen Muratçım, senin aylık gelirin nereden baksan şu anda işte 5000 dolar civarı ama benimki 300 dolar. Yani bu benimki de 20.
Hoş değil. <laughs> İyi aslında, fena değil.
<laughs> Yani <laughs> şimdi bu gelir dağılımını da ayarlaması lazım.
<laughs> Asgari ücretin üzerinde. <laughs> Evet.
Bunlar için ekonomi politikalar yapılıyor. Farklı dönemlerde farklı ekonomi politikalar izlendi.
Evet.
Mesela ilki 1923-29 arası.
Nasıl başladı bu?
Nasıl başladığından önce bir dönemleri sayayım, sen bize bir anlat.
Tamam hadi say. Tamam.
23-29 arasını bazen 1923-32 arası olarak da görürsünüz. Bir bu dönem var. 32 ile 50 arası var. 50 ile 60 arası var. 60 ile 80, 80 ile 2005, 2005 sonrası.
Sonrası.
Bunu daha da böyle daraltarak da anlatabiliriz.
Evet.
Yani 80'den sonra günümüzde diyebiliriz.
Burada bir planlama mı yapılıyor Muratçığım?
Burada aslında farklı ekonomik politikalar var.
Heh.
Aslında bir nevi plan ama şeyle karıştırmayalım bunu.
Evet.
Yani 60'larda yapılan kalkınma planları ya da sanayi planı.
Planlarla karıştırmayalım. Benzer değil. Değil.
Burada bir Türkiye'nin ekonomisi.
Yaşanmışlığın evet.
Evet.
Geçmişte yaşanılanların sınıflandırılması gibi.
Evet.
Evet.
Şimdi bir ilk olarak nasıl başlıyor 1923-29 arası dönem?
İzmir İktisat Kongresi ile başlıyor.
Evet.
1923'te Kazım Karabekir Paşa önderliğinde bir kongre toplanıyor. İktisat Kongresi ve burada bazı kararlar da alınıyor.
İktisat ne demek?
Ekonomiyle ilgili.
Evet.
İktisatçı arkadaşlar tam tanımını yaparlarsa seviniriz. <laughs> Söyle.
Ben biliyorum. Sınırlı doğal kaynaklarla sınırsız insan ihtiyaçlarını karşılama bilimi.
Böyle bir şey mümkün mü?
Evet, karşılıyor işte. <laughs> Sınırlı hepsi.
<laughs> Peki tamam. Bu kongrede bazı kararlar alınıyor.
Mesela
Ve bunun neticesinde de hemen bazı girişimlere bulunuyor. Ne bu girişimler? 1925'te tarım ve hayvancılığın gelişmesi için aşar vergisi kaldırılıyor. Bu aşar vergisi ne biliyor musun?
diyor ki bu vergi diyor bize, ben bir dakika, bu vergi diyor bizi aşar diyor.
Bu aşar vergisi ne biliyor musun? Heh.
Ne yapıyorum için? Aldım.
Kaldırıyor. Evet. Bu ne biliyor musun?
Ne şimdi söyle.
Sizinkilerin Maraş'tan Çorum'a sürülmesine sebep olan vergi bu vergi.
Evet. <laughs> Vermediğimiz için.
<laughs> Vermediğiniz için evet sürülmüşsünüz.
Ne bu? Çiftçiden %10 alınan ürün vergisi.
Evet. Ürün vergisi. Bir diğeri arkadaşlar 1924'te İş Bankası'nın kurulması.
Hı hı.
1926'da tarımda makinalaşma için çiftliklere ve çiftçilere teşviklerin verilmesi. Ve bununla birlikte Ziraat Bankası'na kredi sağlanması.
Heh.
Ziraat Bankası kuruldu diyemeyiz çünkü Ziraat Bankası zaten Osmanlı döneminde kuruldu.
Daha eski. Evet.
Bunun dışında 1927'de sanayinin gelişmesi için Teşviki Sanayi Kanunu çıkarıldı ve Gümrük Kanunu. 1929'da da bütün dünyayı etkileyen ekonomik kriz, ne deniliyordu buna? Büyük buhran mı deniliyordu?
Evet.
Büyük buhranın varlığıyla birlikte burada ülke hemen kendini koruma içerisine aldı. Yani biz, evet biz dedi yani buradan o minimum seviyede etkilenelim dedi.
Devletçi politikalar başladı.
Yani gelişmeye gerek yok. Varlığımızı koruyalım yeter dedi bu süreç içerisinde hemen.
Aslında bu döneme kadar özeli de destekliyordu.
Evet.
Yani hadi yatırım yapın, hadi yatırım yapın. Ama 29 yıl olunca Amerika'daki borsa çökünce hemen cep telefonlarından çıktılar, baktılar yatırım hesaplarına.
Evet. Wall Street.
Bütün şeyler çakılmış.
Evet. Eksi 20 değil mi?
Eksi 20'ler yapmış.
<laughs> Evet.
Nasdaq falan çökmüş o zaman.
Nasdaq, S-500 falan.
Coinler sıfır.
<laughs> Evet.
Onun için ne yaptı devlet? 1929'dan sonra devletçi ekonomiye geçti.
Evet.
Ki bu dönemi dünyada anlatan John Steinbeck'in Gazap Üzümleri adlı kitabıdır.
Evet.
Bu işte ABD'de bu garibanlığı, bu ölümleri anlatan bir kitaptır.
Evet.
Gözyaşlarıyla okudum Muratçım.
Öyle mi?
Gözyaşlarıyla bunu okudum.
Ama tabii ki mendil kullandım, değil mi? Bez mendil.
Evet, evet çünkü artık pahalı.
<laughs> Evet.
Şimdi peki 1900 bu dönemden sonra buraya kadar bir özel, aslında özel ya özeli destekliyor da.
Hı. Evet. Ama beceri olmuyor yani.
Niye? Çünkü özeli destekliyor. Kimse yok ki.
Kimse de bir de para yok. Bir de böyle bir durum var.
Evet zaten
Parası olanlar da gitti.
nereye gitti?
Yurt dışına. Kimdi bunlar? Evet, Yunanistan, Rumlar, Ermeniler, değil mi?
Yunanistan'a gitti mesela. Evet. Evet.
Yahudiler. Bu vatandaşlar ne yaptılar? Ülkeyi terk ettiler. Para bunlardaydı. Ticaret, evet, ticaret yapan bunlardı.
Mübadele.
Türkler savaşıyorlardı, dövüşüyorlardı. Yani <laughs> dolayısıyla para yabancılardaydı aslına bakarsanız.
Mizah ediyorlar. Evet şimdi 1930 ile 50 arasındaki dönemde devlet dedi ki artık bundan sonra devletçi ekonomi uygulayacağız.
Evet.
Kardeş dedi bak dedi bu böyle yürümüyor dedi.
Aynen öyle.
Sonra ne yaptı? Hemen bu dönem aslında çok güzel, iyi bir dönem.
Evet. Bayılıyorum ben de bu döneme.
Evet. 1931 yılında Merkez Bankası'nı kurdu.
Hı.
Dedi ki ülkenin bir bankası olsun.
Evet.
1932'de Sanayi Kredi Bankası, Sanayi ve Maden Bankası değil mi?
Evet.
1933'te de Sümerbank kuruluyor.
Evet. Sümerbank biliyorsun çok evet opsiyonlu değil mi?
Yönlü. Evet.
<laughs> Opsiyonel özelliklere sahip banka.
Ben hatırlıyorum çocuklukta Sümer Bank yazıyordu kravatların içinde, elbiselerin içinde. Şimdi niye? Sümerbank bunlara da yatırım yapmış.
Evet.
Şimdi 1933 ile 37 arasında dedi ki bu böyle gitmez. Biz bir sanayi planı yapalım.
Ona göre sanayileşelim.
Evet bak ama dikkat edin, bu sanayi planı sadece.
Heh.
Sadece sanayi planlıyor. Birinci sanayi planı yapılıyor ve başarılı oluyor.
Evet.
İşte bu dönemin sonuna doğru işte Karabük Demirçelik'in temelleri atılıyor.
İnşa evet.
Bir sürü fabrika var arkadaşlar. İnternete yazarsanız çıkıyor bu dönemdeki fabrikalar.
Evet.
Sonra 1938'de diyoruz ki bu güzel oldu. Bir tane daha yapalım. Ama dünyadaki şartlar diyor ki no no no.
Ne var dünyada?
İkinci Dünya Savaşı başlıyor.
Hitler amca dek durmuyor. La bir rahat dur da biz de gelişelim değil mi?
Evet. Evet yani bir müsaade et ya.
Bir sal. Ben
Gözü dikti bütün dünyaya.
aç gözlü herif.
Ama nasıl toparladılar sonunda?
Hı, kafasını kafasına.
<laughs> Zumrukladılar.
Biz de yalnız ona çanak tutuyoruz biliyorsun Muratçığım.
Mecburuz.
Evet. Bize diyor ki ya size saldırırım ya da bana diyor mal gönderirsiniz. Ne gönderiyoruz? Tanklar için krom gönderiyor sürekli. Gizli gizli.
Ne yapak ya? Ne yapacak bir şey yok.
<laughs> E tabii.
Gizliyse sen nereden biliyorsun?
Kardeşim daha sonra paylaşılıyor ya bunlar.
Ha özür dilerim.
Evet.
Ben de dedim acaba dedelerin o işin içine mi?
Yok hayır. Yok hayır.
Şimdi bu dönemde 1938'den sonra, 1939'dan sonra 39'da savaş başlıyor.
Evet.
Biz bir ekonomik aslında sıkıntının içine, darboğazın içine giriyoruz. Ne oluyor? Askere alıyoruz insanları.
Ha seferberlik ilan ediliyor.
Ha.
İşte burayı söylemeni bekliyordum evet.
Evet, seferberlik ilan ediliyor. Bütün eli silah tutanlar asker alınıyorlar. Çünkü Hitler'in ne yapacağı belli değil.
Belli oldu evet. Yunanistan'a kadar gelmiş.
Da bize de gelmiş.
Kapıya dayanmış.
Onun için çakmak hattını yapıyorlar şeye, Trakya'ya komple hala var o şeyler.
Evet. Çatalca'da.
Heh. Oraya askerler işte her yere dolduruluyor. Haliyle üretim duruyor. Dünyada zaten bir sıkıntı var. Mesela dedeler o zaman, benim dedem 45'te askerlik yapmış. 46'da yapmış. Diyor ki çok garibanlık vardı o zamanlar diyor. İşte bu dönemden dolayı. Hani demiyor ki işte o zaman İkinci Dünya Savaşı'nı falan bilmiyor.
Evet. Evet.
Hı. İşte ne bileyim ikinci sanayi planını falan bilmiyor.
Bir de o dönemde bir de ciddi bir kıtlık da oluyor. Ciddi bir kuraklıkla birlikte kıtlık da meydana geliyor. Çok evet hepsi üst üste denk geliyor maalesef.
Hepsi de denk geliyor. O zaman 1930-50 arası devletçi model birinci sanayi planı uygulanıyor.
Evet.
İkincisi İkinci Dünya Savaşı sebebiyle uygulanamıyor. Ve dış ticaret açığımız bu dönemde yok.
Yok.
1930 ile 50 arasında hep ekonomi fazla veriyor.
Çünkü almıyoruz dışarıdan bir şey almıyoruz.
Evet. Bir de üretim de yapıyoruz.
Evet. Ya aslında mesela biraz paranız var ama Adidas Nike giyemiyorsunuz çünkü giriş yok Türkiye'ye yani.
Ürettiğimiz için evet, kardeşler kundura giyiyor.
Evet, aynen öyle. 1950-60 dönemine geldiğimizde ise Türkiye'de uygulanan ikinci liberal ekonomi aslında burası.
Evet.
Yani ikinci liberal ekonomi burada oluyor.
Ne demek liberal?
Yani serbest ekonomi, özel sektörün, teşebbüsün, girişimin desteklendiği, devletin sadece bir kontrol mekanizması olduğu ekonomi modeli. Birincisinde aslında 1923-29'da biz bunu denemiştik ama buhrandan dolayı, büyük buhrandan dolayı gerçekleştirememiştik. Ve kendimizi koruma altına almak için devletçi politikaya geçmiştik. Burada ise tekrardan liberal ekonomiye geçiş yapıyoruz.
Ekonomide devletin etkisi azaltılıyor. Özel teşebbüs destekleniyor. Ancak bununla birlikte ülke adeta bir, ne derler ona?
Şantiye.
Şantiye görünümü alıyor. Her tarafta köprüler, barajlar, yollar, büyük sermayeli yatırımlar devlet tarafından yapılıyor. Diğer sanayi türleri ise özel teşebbüse devredilmeye başlıyor. Yani hani siz yapın diye destekleniyor.
Bu dönemde kim var?
Evet.
Hangi Cumhurbaşkanı, Başbakan var, Cumhurbaşkanı değil.
Adnan Menderes var kendi.
Adnan Menderes'in dönemi artık tek partili hayattan çok partili hayata geçmiş.
Evet. Evet.
Demokrat Parti iktidarda ve bu dönemi unutmayın arkadaşlar. Altyapı yatırımlarının yapıldığı, sanayinin es geçildiği, yol, köprü gibi.
Evet. Yol, köprü, baraj gibi inşaatların yapıldığı.
Evet.
Yine yani inşaat ekonomisine dayalı bir ekonomi modeli izleniyor aslında.
Bir evet var. Bundan sonra 1960'ta biliyorsunuz bir ihtilalle beraber Adnan Menderes hükümeti indiriliyor.
Darbe. Evet.
Bunun yerine askeri bir hükümet kuruluyor ama daha sonra sivillere bu devrediliyor.
Evet. Burada benim en çok sevdiğim ne biliyor musun Muratcığım?
Yok.
Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurulması.
Ha şunu görüyor adamlar.
Heh.
Diyor ki bak diyor biz bu sanayi planını geçmişte yaptık 30 sene önce.
Başarılı olduk.
Başarılı olduk. Sanayi değil de bu sefer her şeyi planlayalım.
Evet.
Ne yapıyorlar? Devlet Planlama Teşkilatı'nı kuruyorlar ve 5'er yıllık kalkınma planları uygulanmaya başlıyor. Ki bu dönemde hala uygulanıyor. Hani çok etkisi zayıf olsa da geçmişte mesela ben bir öğretmenle konuştum.
Evet.
47 yıllık bir öğretmenle. O zaman diyor 5 yıllık kalkınma planlarında o 5 yıl içinde kaç öğretmen mezun olacağı, bölümlerde kaç mezun olacağı belliydi diyor. Yani kaç öğrenci alınacağı belliydi.
Evet.
Haliyle diyor kimse işsiz kalmazdı diyor. Ha giremezdin diyor. Başka yola bakardın diyor.
Evet.
Ha çıktığında diyor sadece öğretmen için düşünme bunu, bütün branşlar için, diğer alanlar için.
Çok mantıklı. Evet.
Haliyle bu dönem evet.
Yani insan kaynağı da doğru planlanmış, doğru mu?
Bu dönem planlı dönem. Devlet Planlama Teşkilatı bu dönemde kuruluyor. TÜİK bu dönemde kuruluyor. Yani artık biraz bilimsel yöntemler yapalım.
Evet. Mantıklı olanını yapmışlar.
Kim var bu dönemlerde? İşte Süleyman Demirel'le başlayan bir dönem.
Evet.
Ondan sonra çeşitleniyor Bülent Ecevitler falan filan.
Aynen öyle.
Sonra 80'e geldiğimizde bu dönemdeki aslında ilk başarılı bir dönem gibi görünüyor.
Evet.
Ama Soğuk Savaş'ın etkileri. Ben onu öyle değerlendiriyorum Muratçığım.
Evet.
Yani
Tüm dünyada bir sıkıntı var zaten.
Rusya ile ABD'nin arasındaki bu soğuk savaş dönemi Türkiye'de de kutuplaşmalara sebep oluyor. Yani dışarıdan bunlar birazcık tetikleniyorlar.
Evet.
Yani sağ sol olayı.
Kaşınıyor değil mi? Kaşınıyor. Evet.
Bunlardan dolayı ülkede karmaşa yaşanıyor ve evet, her gün 3 kişi mi 5 kişi mi ölüyormuş.
Evet. Bir iç savaş aslında bir bakarsan bir nevi değil mi? Evet.
Ondan sonra 80'de biliyorsunuz Kenan Evren yönetiminde ordu
Tekrardan bir darbe yapıyor. Evet, tabii ki bu darbeler siz istediğiniz kadar planlama yapın. Ekonomik kalkınmayı hızlandırın. Bu tarz darbe girişimleri ya da darbeler ülkeyi hem sosyal hem politik hem de ekonomik açıdan geriye bırakıyor maalesef.
geri bırakıyor.
Bu da bunun etkileri diyebiliriz aslında bir nevi.
Evet. Bu dönemde darbeden sonra parlayan bir isim var. O zamanlar Başbakanlık Müsteşarı darbe sırasında.
Evet.
Daha sonra müsteşarken iyi de bir ekonomi iktisat bilgisi var. 24 Ocak 1980, 24 Ocak kararlarına imza atan diyelim.
Evet.
1980 demeyelim. 24 Ocak kararlarına da imza atan Turgut Özal. Bu dönemde Turgut Özal'ın parladığı bir dönem ve artık liberal bir ekonomi Türkiye'nin dışa açıldığı bir ekonomi.
Evet.
İlk başta iyi görünüyor ama dışarıyla mücadele edemediği için Türk ekonomisi 94'te ve 2001'de iki kriz yaşıyoruz.
Evet. Dış açık verdiği için değil mi? Cari açık verdiği için.
Evet.
Eskiler der ki Turgut Özal zamanına kadar normal kundura bile bulamazdık derler.
Hı.
Kara lastik.
Evet.
Yani param var alamıyorsun.
Alamıyorsun.
Çünkü böyle bir ürün yok. Kara lastikle ömrü geçiriyorduk diyor. Yani anladın mı?
Evet.
Turgut Özal'la birlikte bunlarla tanıştık diyor. Çünkü ilk büyük ithalatın yaptığı dönemler Turgut Özal dönemine tekabül ediyor.
Çünkü gümrük vergisini kaldırıyor, gümrük birliğine imzalıyor.
Evet. Evet.
Ama bu şöyle bir sıkıntı yaratıyor. Senin yerli üreticin, mesela Kardeşler Kundura.
Sana ilginç bir hikaye anlatayım.
Ben anlatıyordum.
Tam buyur, özür dilerim.
Mesela Kardeşler Kunduran var. Yılda 1000 çift ayakkabı üretiyor. Tanesini 20 TL'den üretiyor.
Hı hı.
Dışarıdan gümrük vergisiyle ürün aldığın için Kardeşler 20 üretiyorsa sen gümrük vergisiyle içeriye Nike 50'ye sokuyorsun mesela.
Evet.
Haliyle Kardeşler Kundura tercih edilen bir ayakkabı oluyor. Ama gümrük vergilerini kaldırdığın zaman Nike zaten yılda 1 milyon ayakkabı üretiyor ve maliyeti kur da düşük olduğu için o dönemlerde maliyeti örnek veriyorum 15 lira.
Evet.
Şimdi 20 liraya satıyorlar. Ne oluyor? Kardeşler Kundura siliniyor. Yerli üreticinin hepsi bu şekilde siliniyor ve işte ekonomik kriz, 94'teki ekonomik kriz bu şekilde başlıyor.
Evet.
2001'deki de aslında bu şekilde başlıyor.
Aynen aynen. Bir Atilla Yeşilada diye bir ekonomist vardı. Biliyor musun bilmiyorum.
Evet, arkadaşım kendisi.
<clears throat> Öyle mi? Tamam peki. Turgut Özal döneminde genç ama böyle şey ithalat yapıyor. Turgut Özal'la işte bir ortamda karşılaşıyorlar. Diyor ki duydum diyor ithalat yapıyormuşsun diyor. Rüzgara evet yapma diyor.
Yapma diyor. <laughs>
Rüzgara karşı diyor.
Evet.
<laughs> Anladın mı? Çiş yapılmaz tarzında bir şey söylüyor.
Evet.
Ama sonra tabii bu gümrük vergilerini düşürdüğünde senin dediğin olay gerçekleşiyor.
Evet. Çünkü bu gümrük vergisi aslında ülkedeki üreticiyi koruyan bir şey.
Evet. Aynen öyle.
Evet, bulamıyoruz ama gariban da değiliz. Bu var ama alamıyoruz'a dönüyor.
Aynen öyle. <clears throat> Heh.
Mesela şu andaki gibi. Değil mi? Şu anda evet ya bu daha acı bir şey.
Evet, Porsche görüyorsun ama binemiyorsun. Değil mi Murat? Evet, daha acı.
<laughs>
Ama o zaman mesela Porsche hiç yok piyasada. Senin cebinde de biraz param var.
Evet.
Piyasada gördüğün arabalar Hacı Muratlar, Doğanlar değil mi?
Evet. Yani
Hani sen de yoksa bile ya şuna binsem ne olur, binmesem ne olur diyorsun yani.
başkası da görmüyor zaten.
Heh.
Aynen öyle. Aslında bu tüketici bilinci yok etmemiz lazım Muratçım.
Evet. Evet, evet.
2001'den sonra evet Muratçım.
Vahşi kapitalizmden uzaklaşmamız gerekiyor.
Bak telefonumu 17 sene önce aldım. Hala kullanıyorum.
17 yıllık maşallah.
Evet. Evet.
Arka tel mi markası? <laughs> Evet.
Bak çalıyor. Şimdi 2001 sonrasında ne oldu? 2001 sonrasında öncelikle biz 2019 yani şu anda içinde bulunduğumuz dönemde 11. kalkınma planını uyguluyoruz. Yani biz bitti değil. O 60'lardaki kalkınma planları hala devam ediyor.
Devam ediyor.
Bu dönemde özelleştirme ön planda, altyapı hizmetleri ön planda, daha çok özel sektör ve yap işlet devlet modelleri ön planda ve dış borçlanma şu anda.
Evet. Had safhada.
Şu anda zaten bugün anlatmaya gerek yok. Hepiniz yakından takip ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Türk ekonomisini bakalım mı?
Sektörel dağılıma bir bakalım. Evet.
Hangi sektörde kim ne kadar çok çalışıyormuş?
Evet.
Bir defa şunu biliyoruz mu? Şunu biliyoruz. Bir ülkede hizmet sektöründe çalışan oranı ne kadar fazlaysa o ülke kadar gelişmiştir.
Evet. Bunu TYT'de anlatmıştık zaten.
Evet.
Ekonomik faaliyetlerde.
Ama şunu karıştırmasınlar.
Sanki sanayileşmiş ülkelerde, şimdi sanayileşmiş ülke deyince bizim aklımıza ne geliyor?
Almanya. Fransa.
Almanya, İngiltere, Fransa, Japonya.
Evet.
Sanki bunda sanayide çalışan oranı fazlaymış gibi görüyorlar.
Değil.
Hayır, bunda da hizmette çalışan oranı fazla.
Evet.
Şimdi biraz sonra göreceğiz mesela. Şimdi buna bakarken bizim gelişmişliğimizin geçmişten bu zamana nasıl değiştiğini de anlıyoruz. Şimdi 24'e bakalım, 1924'e.
Yani ülkeye gelen girdinin, gelen paranın neredeyse yarısı tarımdan sağlanıyormuş.
Evet.
Ha, bu şu demek değil. Biz o zamanlar tarımdan çok daha fazla gelir elde ediyorduk değil.
Yani bu sorularda şunu yapıyor ya.
Evet.
Diyor şuraya 48'i veriyorsun. Sen çok yapıyorsun bunu.
Hı hı.
Ben de çok yapıyorum. Şimdi diyor ki 1924 ile şeyi veriyor. 2018'i veriyor.
Veriyor. Evet. <clears throat>
Sen bakıyorsun şöyle, o tarımdan ülkenin parasının yarısı tarımdan geliyor. 2018'de ülkenin parasının %6'sı sadece para tarımdan geliyor.
Evet.
Şöyle bir madde koyuyor. Diyor ki tarımdan elde edilen gelir azalmıştır.
Hayır.
Hayır. Sadece diğer sektörlerden gelir arttığı için bu pay küçük kalıyor.
Artmıştır. Evet.
Hatta tarımdan elde edilen kazanç hep arttı arkadaşlar.
Aynen öyle. Çünkü 1924'te kullandığımız tarım metotlarıyla o zaman atla eşekle affedersin.
İnsan sayısıyla.
Evet, tarım yaparken bugün büyük makinalarla, biçer döverlerle tarım yapıyoruz. Dolayısıyla aynı zamanda birim alandan da daha fazla verim elde ediyoruz.
Evet.
Aynı zamanda gelirimiz de daha fazla aslında tarımdan ama payı düşük.
Evet.
Daha bu da demek oluyor ki sanayi ve hizmet sektöründe çok daha fazla geliştik anlamına geliyor.
Evet. Bak buradan miktar çıkarımında bulunamazsınız.
Evet.
Ama mantıksal olarak biliyorsanız değerleri bu sonuca ulaşabilirsiniz.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi şöyle diyebiliriz. 1924 yılında, yani geçmişte tarım sektöründen ülkenin büyük gelirinin, ülkenin gelirinin büyük kısmı tarım sektöründen elde edilirken bugün %6'sı elde ediliyor.
Sadece evet.
Ama hizmet sektörüne baktığımız zaman hizmet sektöründeki, değil mi, pay gittikçe artmış.
Hı hı. Evet.
Kazanç miktarı bilmiyoruz.
Güçlenerek. Evet.
Miktar da artmıştır. Ama buradan çıkartamayız.
Evet ama kazanç elde etmiş. Evet.
Sanayi de artmış. Sanayi ile hizmet artmış. Ne azalmış? Tarım azalmış.
Tarım. Tarım azalmış.
Şimdi peki çalışan nüfusun yüzde kaçı nerede çalışıyor? Ona bakalım.
Evet. %55'i hizmet sektöründe yaklaşık.
Evet.
%26'sı sanayide, %17'si de tarım sektöründe. Aslında bu baktığımızda gelişmiş ülkelerin sektörel dağılımının grafiği gibi. Yani tam değil.
Ama tam değil.
Mesela Almanya'da da ya da Fransa'da şurası tarım %17 değil de %10, %9, %2 tabii ki.
10 bile değil. Hollanda'da %1, %2. Belçika'da %3.
Heh. Evet ama senin Belçika dediğin, Hollanda dediğin yer Konya'dan daha küçük yerler Muratcığım.
Fark etmez canım benim.
<laughs> Evet.
Yani nüfusu da ona göre.
Şimdi dolayısıyla baktığımızda aslında fena bir pozisyonda değiliz. Ama daha iyi olabilir miyiz?
Evet, iyi.
Evet, daha iyi olabiliriz.
Mesela şu hizmetin nüfusun hizmette çalışanların oranı Almanya'da %70'lerde, 68'lerde, İngiltere'de bu daha da yüksek.
Evet. Evet.
Yani bu 55'ler aslında şunu gösteriyor. 100 üzerinden 65-70'lerde olduğumuzu gösteriyor. Yani gelişmişlik anlamında 65'lerdeyiz gibi, 70'e yakın gibi görünüyoruz.
Evet. Aynen öyle. 70 gibi değil mi? 65-70 gibi. Evet.
Yani bunu %60'lık bandı atarsak bir anda %80'lik değil mi dilime geçebiliriz. Yani evet.
Ama sadece tabii bu rakamlar göstermiyor. Yani birçok diğer faktör de var.
Evet doğru.
Şunu bilelim. Nüfusun şu anda en büyük kısmı hizmette.
Hizmet, daha sonra sanayi.
Sonra sanayi, sonra da tarımda.
Evet. Tabi bu sanayinin içerisinde inşaat sektörü de var. Bunu da evet unutmayalım lütfen.
İnşaat var, evet, karıştırmayalım. Evet. Şimdi Türkiye ekonomisini artık bitirelim.
Dedik, bitirelim artık. Evet.
Türkiye'nin ekonomisini anladık, etkileyen faktörleri anladık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendilerse, o zaman bizi bir takip ederlerse mutlu oluruz.
Evet, seviniriz.
Bir de beğensinler, yorum yapsınlar ya. <laughs> Canım benim.
Evet.
Memnuniyetlerinizi yoruma yazın. Şikayetlerinizi de arkadaşlar bize özelde yazın.
Bireysel bireysel gönderin. Evet, özel atın bize.
Özel.
Evet.
Oraya yazmayın, ne gerek var şimdi canım yani.
Tabii ki. O zaman görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın.